Evet bebek Lia, bugün sana izin veriyorum. İstediğin gibi çizgi filmini aç, onu izleyelim, tamam mı? Ben hiçbir şey izlemeyeceğim.
Gerçekten mi anne ya? Sonunda ben de bir çizgi film açıyorum o zaman. Değiştiriyorum kanalı.
Tamam, değiştir. Ben de birazcık sana yiyecek falan hazırlayayım bakalım. Tamam, bunlar da hazır. Bebek... Ne oluyor ya? Ne oluyor? Bunlar ne böyle?
Anne dışarıdaki sesleri duymadın mı? Her yer patlıyor.
Nasıl patlıyor ya? Ne oluyormuş bakalım? Aha, bebek ya, bebek ya dur. Dışarı çıkma sakın. Sakın dışarı çıkma.
Anne ne oluyor? Buraların hali ne? Yukarıdan niye kırmızı şeyler yağıyor?
Ne bileyim ya, ne bileyim. Bu ne arkadaşlar? Ha, ne? Her yer patlamış. Moni, Moni iyi misin?
Yardım edin, neler oluyor böyle?
Ah, ne oluyor ya? Eymoş, baba, duyuyor musunuz? Neredesiniz?
Evim patladı, ne oluyor? Yapraklarım gitmiş.
İnanamıyorum bebek ya. Sakın dışarı çıkma, tamam mı?
İyi de burada ne yapacağız? Burada mı kalacağız sonsuza kadar?
Yardım edin, her yer patlıyor.
Moni, Moni nasıl geleceğim ben oraya şimdi? Sen gelebiliyor musun?
Sakın dışarıya çıkmayın, kafanız yanar.
Bebek ya tamam. 3 deyince benimle geleceksin, tamam mı? Bir dakika şöyle bir çıkayım dışarı. Ah, tamam. Hemen kapımızı kapatıyoruz, tamam. 3 deyince Moni'nin evine doğru koşacağız, tamam mı?
Tamam hazırım anne, hadi bakalım.
Tamam. 1, 2, 3. Koş benimle. Çabuk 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 koş.
Geliyorum anne, geliyorum geliyorum.
Çabuk bebekler, koş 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 koş. Moni, Moni iyi misin?
Çok kötüyüm, çok kötüyüm. Kafamdaki kapşonlu bile eridi.
Çabuk çabuk bebekler, koş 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 koş. Moni ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi?
Ya neler oluyor böyle, kıpkırmızı bir şey yağıyor dışarıda.
Resmen kan yağıyor ya. Bu başka hiçbir şey olamaz.
Doğru söylüyor Moni, baksana her yer kıpkırmızı olmuş. Emoş'u da almamız lazım.
Doğru söylüyorsun ya, hepimizin beraber olması lazım. Yoksa dünyanın sonu mu geliyor?
Geldim, geldim.
Emoş çabuk çabuk çabuk, geldin mi geldin mi geldin mi?
Geleceğim şimdi, geleceğim. Çok az kaldı, şunu da koyayım.
Ne yaptın? Ne yaptın? Bunlar ne böyle?
Şemsiye koyarak geldim. Bir sürü yedek vardı.
Aa, çok iyi düşünmüşsün.
Aa, mantıklı.
Çok iyi düşünmüşsün. Çok mantıklı ama bu şemsiyeler bizi çok tutmaz bence.
Aa, şemsiyeler eriyor.
O zaman ne yapacağız?
Delindi.
Ah, tamam o zaman hızlı hızlı koşalım, bir yere sığınalım. Moni sığınacak bir yerimiz yok mu ya? Neydi ya onun adı, sığınak falan filan, öyle bir şey yok mu?
Yok, nereden bulayım sığınağı ya? Yapmamız lazım.
Aslında bir tane mağara vardı ya madenci. Oraya sığınıp buraya bir sığınak mı yapsak?
Evet evet, üstü kapalı.
Aa, mantıklı mantıklı.
Oğlum ne kadar zeki bu çocuk.
Evet yapabiliriz.
Oğlum senin beynin çalışmaya başlıyor bebek ya, sen harbi gittikçe zeki oluyorsun ha.
Teşekkürler teşekkürler ama konumuz bu değil. Acilen buradan çıkmamız lazım. Yoksa aç kalacağız.
Doğru söylüyor. Tamam doğru söylüyor. Elimde sadece bu kadar cookie kaldı. Kurabiye yapmıştım bebekliğe, bunu alabildim yanıma.
Merak etmeyin. Zaten madenciler oradaysa madencilerin yemeklerini kullanabiliriz.
Peki nasıl gideceğiz oraya?
Tamam şimdi şöyle bir... Eymoş sende yedek şemsiye vardı değil mi? Doğru ablacığım. Bak şimdi koşacağız.
Ha, var.
Diğerine koşacağız. Koşun koşun koşun. Çabuk çabuk buraya koşun. Sonra diğerine koşacağız.
Ha.
Hadi şöyle ıslanmadan. Aa, her yer baksanıza, her yer mahvolmuş.
Ya buradan nereye gideceğiz?
Aa, bilmiyorum. Şu madene doğru gitmemiz lazım. Bebekle arkamda mısın?
Geliyorum anne geliyorum. Yavaş da olsa Gelmeye çalışıyorum.
Tamam tamam. Aa, şuraya bakın, resmen kan gölüne dönmüş. Eymoş, Eymoş şemsiyelerim bitti deme. Sakın deme onu ablacığım.
Hayır, hayır, bir stek daha var, umarım yeter.
<laughs> Hadi hadi yapabiliriz, başarabiliriz. Buradan kurtulacağız. Aa, ayağıma değdi. Ayağıma değdi.
Yürüyün yürüyün çabuk.
Anne ya, anne ya, bu hiç bitmeyecek mi? Ne yapacağız şimdi?
Bir dakika, buralar yine birazcık temiz duruyor ya. Ha tamam, güzel güzel. Eymoş koydukça yağmur bize doğru gelmiyor. Aa, bir dakika. Buralar normal. Buralarda yağmıyor. Gelin gelin.
Aa, evet, yaşasın.
Aa, yine başladı. Burada yağmaya başladı.
Aa yanıyor. Yanıyor yanıyor.
Aa, ya oğlum burada yağmıyor. Orada yağıyor. Oo, gökyüzündeki bulutlara bakın. Kıpkırmızı olmuş. Şuna bakın arkadaşlar. Tamam.
Olamaz.
Tamam, koşun koşun. Tamam, Eymoş'un arkasından koşmaya devam edeceğiz.
Bunu kim yaptı ya? Dedem nerede?
Ya deden Eymoş, babam nerede?
Ya o ne arasın burada? O şehir dışında şu anda işi vardı onun.
Ah, tamam tamam, çok az kaldı, çok az kaldı. Madene yaklaştık işte, burası maden, geldik.
Giriş neresi?
Moni giriş neredeydi Moni?
Düz tarafa doğru gitmemiz lazım. Şu tarafta.
Ah, yanlış geldik, yanlış geldik bebekle. Tamam mı? Şemsiyenin altından sakın çıkma.
Ayakkabılarım mahvoldu ya. Yenisini alacaksınız bana.
Ya sen hala ayakkabıların derdinde misin? Bir şuradan bir çıkalım da ondan sonra ayakkabıları düşünürüz. Ah, hadi hadi Eymoş.
Çok az kaldı.
Geldik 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 ya, koşacağım ya, koşacağım.
Bitmek üzere.
Ah, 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 Moni Moni Moni, her yerim ıslandı. Çabuk çabuk çabuk.
Dikkat edin çabuk gelin.
Ah, şuradan şöyle geçtim mi? Oh, oh, burası temiz.
Ah tamam. Tamam.
Burası güvenli.
Gelin gelin. Giriş burada.
Ama buralar hep kıpkırmızı olmuş. Ne yapacağız şimdi?
Doğru. Moni şuralara bak. Buralar bile kıpkırmızı olmuş. Görüyor musunuz? Buradan kırmızı kırmızı akıyor.
Sanırım topraktan yayılıyor.
Çabuk çabuk.
Aa, topraktan mı yayılıyor? Bebekler çabuk suya atla.
Aa, tamam geldim geldim, arkanızdayım.
Herkes beni takip etsin. Ben burayı iyi biliyorum.
Moni Moni nereye yerleşeceğiz biz tam olarak?
Güzel bir yer biliyorum burada. Geniş.
Geniş mi? Tamam güzel, oraya yerleşelim. Bir dakika, yemek de bulmamız lazım. Moni bu iş çığırından çıktı. Bizim artık değişik bir şey yapmamız lazım. Buradan kurtulamayız. Aç kalacağız.
Merak etmeyin hepsini çözeceğiz. Aha buldum burası.
Oo, burada da bunlardan var. Bu blokları kırmam lazım. Bunları görmek istemiyorum. İğrenç.
Aa, kır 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 kır, iğrenç kıpkırmızı var.
Niye bu kadar iğrenç bir şey oldu ben anlamadım. Biri bize büyü mü yaptı yoksa?
Aa, acaba biri bizi engellemeye mi çalışıyor? Ha Moni, bunların başka açıklaması olamaz.
Olabilir. Çok garip bir şey var çünkü. Kan yağmuru gördüm az önce.
Ben de gördüm, baksana her şey mahvolmuş. Her şey kırmızı oluyor gittikçe. Hayır hayır, her şeyin kırmızı olmasını istemem. Her şey mor olsaydı olabilirdi ama kırmızı olmasını kesinlikle istemeyiz. O yüzden başka çaremiz kalmadı. Game moda geçeceğiz. Evet, game mode çemberi lazım.
Aa game moda geçip ne yapacağız?
Ne yapacağız? Kendimize sığınak yapacağız. Sınırsız yemek koyacağız. Başka nasıl ayakta kalabiliriz ki?
Tamam o zaman hemen game moda geçelim. Gelin.
Hadi ya Moni abi yap şu game mode çemberini de geçelim.
Hadi hadi.
Moni şimdi bu kırmızı blokları kullanırsak kırmızı bir game moda mı geçeceğiz acaba? Ya kötü game moda geçersek?
Hayır merak etme. Gelin gelin koydum. Hadi girin içeri.
Tamam hadi atlayın bakalım.
Aha geçtim Geçtim.
Ben de geçtim.
Tamam, ben de atlıyorum. Hop. Oh, tamam. Şimdi var ya burayı var ya harika bir yer yapmamız gerekiyor. Ama önce şu kırmızılardan. Aa Moni, direkt bir şey düzlem çekeceğiz, tamam mı? Tahta baltalarımızı alacağız. Bu kırmızılardan kurtulmaya bile çalışmayacağız. Sadece bir tane düzlem çeksek yeter. Sen koy, ben de duvarları yapayım.
Nasıl bir şey yapayım?
Dümdüz bir yer ya. Moni, o kadar büyük mü olacak gerçekten? Ne yapıyorsun?
Aa, bir dakika, böyle olmadı. Bir dakika, her şeyi geri aldım.
Bir dakika, şimdi şuradan şuraya doğru bir tane düzlem çekeceğiz. Evet, şimdi buraya alacağız. Sonra buradan taş mı yapayım?
Taş yap, taş yap. Evet taş çünkü mağaradayız.
O zaman slash slash set stone yazıyorum arkadaşlar. Ve evet, düzlem böyle olması gerekiyor.
Aha.
Oha, çok iyi oldu.
Ama bu sular hala akıyor buradan.
Onlara sünger koyun.
O zaman burayı kapatalım bebekliğe. Buradan akamaz, tamam mı? Burayı böyle kapatırsak sen gel geriye.
Buraları kapatalım ki o pis sular aşağı doğru akmasın.
Iy, ne kadar iğrenç kokuyor ya. Neyse, zaten bir tane çatı yaparız. Şimdilik bunlar burada dursun yeter.
Bu ne yağmur ya?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Acaba bizi trollüyor olabilir mi? Ya babamın işi falan olmasın bu?
Hayır, onun işi olamaz. Çünkü o şu anda şehirde bile değil. Alakası olamaz bence onun.
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Bunu kim bize yaptıysa onu belasını öyle bir bulacak ki. Önce şu sulardan bir kurtulayım da göstereceğim gününüz. Tamam, suları kapattık arkadaşlar. Şimdi buranın çevresini yapmamız gerekiyor. Aa, bunlar ne ya? Yerde garip garip şeyler var.
Çevresini nasıl yapacağız anne peki?
Çevresini de Moni, ben diyorum ki acaba yeşil bir yer mi yapsak ya? Ne dedin?
Vallahi onu bunu bilmem. Ben yemek yeri yapacağım. Otomatik yemek yeri.
O ne ya öyle? Emo, sen ne yapacaksın?
Ha, ben de burayı kapatacağım ve ev yapma planı var aklımda. Bir mağara evi.
Bak şöyle kapatalım bence. Ne dediniz?
Oo, evet mantıklı.
Herkesin bir yeri olur böyle. Böyle içini herkes kendi dekore eder. Ben sadece dışını yapayım. Sonra siz de aynı şekilde içini yaparsınız. Böyle bir sığınak.
Bence çok mantıklı. Ben kendime oyun odası yapacağım.
Oyun odası mı?
Emoş, bir sıkıntımız var. Burada duvar var. Ne yapacağım ben bu duvarı şimdi ya? Nasıl kıracağım?
Merak etme, böylelikle kırabiliriz.
Aa, Moni, sen ne yapıyorsun burada tam olarak? Ha? Bu nedir?
Otomatik tarla yapacağım.
Otomatik tarla mı? Sen otomatik tarla yapmayı nereden öğrendin be adam?
Oo, ben öğrendim. Ben zaten biliyordum bunu. Küçüklüğümden beri biliyorum.
Bak ben burayı ayıracağım, tamam mı? Diğer tarafa kendi evimi yapacağım.
Vay be, kendi evine ayrı düştük ha bebekli ya. Bana yapmayacaksın yani ha, öyle mi?
Yok, ben hayalimdeki bebek evini yapacağım, tamam mı?
İyi tamam o zaman ben de hayalimdeki ebeveyn yerini yaparım. Madem öyle benle kalmak istemiyorsun. Ben de kendi kendime kalırım Eymoş. Yapacak bir şey yok, beni istemiyor.
Olamaz olamaz, sular akmaya başladı. Kapatın şunları çabuk.
Hayır, ne yaptın ya? Tamam, ben zaten yukarıyı kapatacağım.
Tamam kapattık.
Tamam, güzel güzel, 10 numara oluyor arkadaşlar. 10 numara, şurayı da kapatacağım. Moni, nasıl gidiyor yemek işleri?
Yemek işi daha yeni başladı. Otomatik tarlamın ilk yerini yapıyorum.
Aa, otomatik tarla. Eymoş, sence bu otomatik tarla yapabilecek mi ya?
Yapar ya, niye yapmasın? Bence çok iyi yapar.
Ben daha önce otomatik tarla duymamıştım ama eğer öyle bir şey olursa gerçekten işimiz Kolaylaşır.
Aa, Yukarıya aç, yukarıya aç. Çok havasız oldu burası.
Yukarıya açayım mı? Ama kapı yapacaktım buraya. Yukarıya açamam. Ya su gelirse?
Yap yine.
Ya su gelirseymiş? Ha? O zaman ne yapacağız?
Gelmez gelmez. Daha yüksek yaparız.
Aa, tamam, o zaman yukarıyı açarız. O zaman yukarıya cam yapayım mı?
Olur, müthiş olur. Ama birazcık yukarıdan yapalım.
Tamam. Tamam, buradan o zaman böyle yapacağız, tamam mı? Birazcık daha yükseltiyoruz. Hadi geniş tavana okey misiniz?
Benim için fark etmez. Siz nasıl isterseniz.
Geniş tavan demek daha fazla oyuncak demek. Bence güzel.
Yok artık. Tavana da mı oyuncakları koyacaksın?
İnanamıyorum ya. Ne oyuncak derdindesin? Dışarıda kan yağmuru yağıyor, sen oyuncak derdindesin. Çok garip bir çocuksun gerçekten.
Bana ne? Ben burada kalacağım sonuç olarak. Benim için oyuncaklar önemli.
İyi tamam, senin için oyuncaklar önemli. Moni, en azından biz nasıl karnımızı doyuracağımızı düşünüyoruz, değil mi?
Evet, ben o konuda size yardımcı olacağım.
Moni bir şeyler öğrenmiş ve arkadaşlar onu deniyor. Tamam bebekli ya, tavanını artık yapabilirsin. Eymoş, biz ne yapalım ablacığım? Ben yukarıyı bitirdim.
Ben kapı yapacağım şimdi buraya. 10 numara bir kapı yapacağım. Siz istediğiniz yerlere yapabilirsiniz.
Slash slash set glass yazsam yukarıya. Tamam. Oo, yukarıdan kırmızı şeyler gözüküyor Eymoş. Bu iyi bir fikir miydi sence?
Nasıl kırmızı şeyler gözüküyor? Nasıl yani?
Ben bunu geri alacağım ya. Böyle olmaz. Tamam. Böyle daha güvenli bence. Yeri de hatta şey yapacağım ya. Tahta yapacağım. Tahta.
Evet, taşa basmayalım. Üşürüz bence de.
O yüzden bunu seçeceğim ve evet. Şimdi çok güzel oldu. İçeriği istediğiniz gibi dekore edin. Tamam mı Moni? Peki tam olarak buraya nereden giriş yapacağız? Her yeri kapatmışsın.
Senin yüzünden bütün topraklarım yok oldu.
Ben ne yaptım ya? Ben hiçbir şey yapmadım. Uydurma.
Yeri kim tahtayla kapladı?
<laughs> Ben yaptım.
İşte bak senin yüzünden, gördün mü?
<laughs> Ya.
Neyse tekrar düzelttim.
Tamam bebek ya, bu taraf senin mi? O zaman bu tarafı da ben alıyorum. Tamam mı? Bu taraf da bana ait.
Nasıl? Hepsi sana mı ait? Ben küçücük bir yeri almıştım sadece. Sen kocaman bir yeri mi alacaksın?
Ne olmuş? Aldım bile yani. Aldım verdim. Ne oldu yani?
O zaman ben de kendi yerimi büyütüyorum, tamam mı? Yarı yarıya yapalım.
Allah Allah. Tam o zaman bebekli ya. Tamam, sen öyle yap. Ben de böyle yapayım. Slash slash set purple. Ay, yazamadım ya. Purple concrete yazıyorum ve evet. Bak işte ev dediğim böyle yapılır. Yeşil değil mor. Oo, ne kadar güzel yapıyorsun ya.
Benden kopya çekme, git buradan.
Tamam tamam, ben senden kopya çekmem. Çok güzel. Buraya kendime bir tane oda yaparım ben de.
Ne? Bir dakika, oda mı yapıyor herkes?
Evet, oda yapıyorum. Sen ne yapıyordun?
Ben kendim odayı yapmadım daha. Yani birazdan yapacağım.
Eymoş, istersen sana bir tane oda yaparım yani yanıma.
O zaman sen odayı yap, ben içini dekor ederim.
Tamam, duvarlarımı mor yapacağım. Çok güzel, burayı mor yapalım arkadaşlar. Bebekle senden bir şey isteyebilir miyim?
Evet anne, söyle ne istiyorsun?
Şimdi ben odayı yapıyorum ama sen de içini dekore etsen olmaz mı benimkinin?
Ben niye seninkinin için dekore ediyorum tam olarak, sen yapamıyor musun?
Ama sen çok iyi yapıyorsun. Mesela ben bir gelsem, ooo, burada bir yer görsem ne kadar mutlu olurum var ya.
O zaman sen de benimkinin içini mor yap.
Tamam, hatta bak seninkinin içini şöyle yapalım bebekli. Hazır mısın? Bak pembe yapacağım. Bak hazır mısın?
Tamam, magenta yap o zaman.
Sen nereden biliyorsun ya magentayı? Tamam bak bu nasıl?
Of, çok güzel oldu bu renk ya.
Tamam, ben duvarlarını bundan yapacağım. Sen de benim odamın içini dekore edeceksin. Böylece güzel bir alışveriş olacak.
Tamam, bunu kabul edebilirim.
Ve son. Evet, oda hazır. Şimdi dışına da şöyle bir şey yaparsam bebekliğe, tamam mı? Sen de benim odamı dekore edersin.
Tamam, kabul, hadi git sen.
Aa, bu neymiş? Burayı da odadan ayıran bir duvar yapmam gerekiyor arkadaşlar galiba. Şöyle slash slash s pink yazalım. Bu da pink olsun. Tamam, böyle olsun.
Tamam, böyle gayet güzel oldu. Şimdi burası bende.
Moni sen ne yaptın?
Haha, müthiş bir şey yapıyorum.
Ne yaptınız?
İşte benim tarlam bitti.
Bu tarla tam olarak nasıl çalışıyor Moni? Bu ne oldu şimdi buraya?
Şimdi bak hazır mısın? Bak bütün patatesleri büyütüyorum şimdi.
Büyüt bakalım, nasıl bir anda büyüteceksin bunları?
Onların hepsi bende, sen merak etme.
Moni ne kadar hızlı büyüdü. Nasıl yaptın bunu? Bu gerçekten büyüdü mü?
Hop aha şöyle biraz daha hızlandırayım ha. Tamam büyüdü değil mi şimdi bak full oldu.
İnanamıyorum. Evet. Evet, fullledin. Ne olacak şimdi?
Gel şimdi.
Evet, geliyorum.
Gel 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 buraya gel.
Oraya mı geleyim? Geldim. Evet.
Çık oradan çık oradan. Şuna bas.
Tamam. Basıyorum. Bastım. Aa, Moni ne yaptın?
Bir dakika yanlış hesaplamışım. Bunları fırlatıcı yapacakmışım.
Hayır, elimde bir kırmızı bir kova var. Suların rengi de değişmiş. İnanamıyorum. Eymoş sen ne yaptın? Moni'nin tarlası başarısız olmuş.
Başarısız mı?
Dur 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 gel.
Ben de kapı yaptım.
Eymoş bu nasıl bir kapı tam olarak? Böyle garip bir kapı yapmışsın.
Gayet güzel bir kapı.
Oo, sığınak kapısı gibi Eymoş. Baya güzel olmuş he.
<laughs> Şimdi bitecek.
Ama buralarda hep şey var. Ben buraya var ya birazdan öyle bir şey yapacağım ki şok olacaksınız.
Ne yapacaksın?
O bende kalsın. Evet Moni, çalıştırabildin mi çalıştıramadın mı?
Bekle şimdi hop bir saniye şunları biraz daha büyüteyim. Aha tamam şimdi bas.
Basıyorum hadi bak. Oo Moni nasıl oluyor bu?
Hop bütün şimdi git bak o sandıklara.
Aa, sandığın içinde patates var bir sürü. Moni sayende hayatta kalacağız. İnanamıyorum, bu mükemmel bir icat.
Bak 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 bütün hepsine bak gördün mü? Bak şimdi bak buna basıyorum şimdi bütün suları geri toplayacak.
Geri topluyor.
Hop.
Oo, inanamıyorum Moni, sayende oldu. Sen var ya dahiyanesin.
<laughs> Evet ne sandınız? Moni Monikoğlu en iyisini yapar.
Şu patatesleri bir yiyeyim. Ya, patates yemeyi çok seviyorum. Çünkü patateslerin tadı çok güzel. Herkes patates yemeyi sever.
Evet o yüzden patates ektim.
Aferin be Moni, aferin. Şimdi var ya arkadaşlar, sığınakta olduğunuzu hissetmeyin diye aklıma çok güzel bir fikir geldi. <laughs> Birazcık doğal almam lazım.
Nasıl bir fikir?
Nereden bulacağım onu ya? Dur bakalım. Tamam, şunu alalım. Çimenli toprak.
Of be fena tarla yapmışım.
Fena tarla yaptın gerçekten ya. Sana helal olsun Moni ya.
Ne demek ne demek?
Arkadaşlar bir sorunumuz var. Ağaçların da rengi değişmiş. Her şey kırmızı olmuş. Eymoş.
Nasıl ya? Nasıl?
Dünyadaki her şey bundan sonra kırmızı mı olacak?
İnanamıyorum, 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 inanamıyorum.
Bu ağacı yıkacağım.
Of ya, keşke mavi olsaydı.
Evet ya, keşke mor olsaydı ya. Ama olamaz çünkü kan mor renginde değil maalesef. O yüzden çok güzel bir şey düşünmüştüm oysa ki ama başaramadım.
Peki ya olsaydı?
Tarlaya bakın, tarlaya güncelleme geldi.
Tamam, çok güzel Moni. Şimdi ben diyorum ki bir tane mutfak yapalım. En azından bir de tuvalet. Tuvalet işi kimde? Tuvalet işine ben girmesem.
Bende.
Tamam, o zaman biz de mutfak yapalım. Çok güzel bir mutfak yapacağım şimdi. Moni hazır mısın?
Sen mutfağı yap, ben otomatik yumurta makinesi yapacağım.
Otomatik yumurta makinesi mi? Moni sen bunları nereden buluyorsun ya?
Biliyorum işte, biliyorum. Yapacağım şimdi buraya bir tane.
Mutfağı şuraya bir yerlere yapsam güzel olur diye düşünüyorum. Nereye yapsam? Burası güzel bence. Evet, burası gayet güzel duruyor.
Hayır, burası tuvalet olacaktı ama.
Oo, o zaman tamam, nereye yapayım ya? O zaman buraya yapıyorum, tamam mı? Burası olur mu? Burası da oturma odası yeri ama.
Hayır olmaz, bak şuradan ta buraya kadar tuvalet olacak.
Yok ya, daha neler ya? Ne burası? Umumi tuvalet mi? Tuvalet dediğin küçük olur.
Olmaz ama ya belki arkadaş gelirse burada 70 kişi kalmak zorunda kalırsak.
Tamam, ben buraya mutfak yapacağım, tamam mı? Bana bulaşma ve yerlerimi alma. Bak mutfaksız olmaz. Aç kalırız. Ne yapacağız aç kalırsak?
Tamam, o zaman ben 10 numara bir tuvalet yapıyorum sana, görürsün.
Şöyle şunlardan koyalım. Evet buymuş ve bunlardan ve bunlardan biraz da dolap. Size var ya kocaman bir buzdolabı koydum ha. Ne isterseniz yiyin yani. Baya sınırsız dolu bir buzdolabı.
Yes be.
<laughs> Yiyin yiyin.
Bir şey diyeceğim, artık elma da kırmızı. Elma nasıl yiyeceğiz?
Yemeyeceğiz. Eymoş sen ne yapıyorsun oraya ya? O ne öyle ya tam olarak?
Hiçbir şey.
Ne o?
Hiçbir şey.
O ne? Görüyorum seni.
Tamam anlarsın. Yaptığın zaman anlayacaksın.
İyi tamam. Moni ne yapıyorsun ya? Bana yardım edin ya.
Otomatik yumurta makinem tamamdır.
Otomatik yumurta makinesi yapıyor ya gerçekten. O nasılmış? Gelip bakacağım şimdi ve sınırsız odun. Bakayım bir neymiş bu ya yumurta makinen neymiş? Nasıl oluyor bu Moni? Çalıştır bakalım şimdi.
Çalışıyor zaten şu anda 7/24.
O inanamıyorum, bir sürü yumurta. <laughs> Ha, Moni yumurtaları da tamam, patatesler de tamam. Bebekle sen ne yapıyorsun?
Odanın içini yapmaya çalışıyorum ama sadece yatak koyabildim.
Evet yerde panjur falan tamam bebekli ya. Burası bence adam olacak. Ben sana inanıyorum.
Yapacağım ya, siz gitsenize buradan. Niye burada bekliyorsunuz?
Ya of be, en iyisi benimkiler oldu valla. Muhteşem yaptım.
Evet Moni, sana itiraf etmeliyim ki mutfak tam yerinde oldu ama fark ettin mi? Bak mutfak çok yakın oraya, güzel oldu yani.
Oo, Eymoş da güzel bir şey yapıyor ha.
Eymoş tam olarak ne yapıyor acaba? Hiçbir şey anlamadım.
Bitirdim.
Kemer yapmış.
İşte bitti.
Ne oluyor şimdi bu? Aa, bir dakika.
Girip görebilirsin.
Nereden giriliyor? Buradan mı? Bir dakika.
İşte buradan aynen.
Evet burada. Ne bu böyle? Ha? Bu ne böyle?
Ha, tuvalet ne güzel işte.
Bu nasıl tuvalet Eymoş? Havada tuvalet mi olur be?
<laughs> Asma tuvalet, zincirle tavana astım.
İnanamıyorum, gitmiş ne yapmış? Gerçekten bu çocuk şaka gibi. Ama senin bu projeni ben tebrik ettim ya Eymoş. Gerçekten tebrik ediyorum yani.
Yer kaplamıyor işte.
Evet, yer kaplamıyor. Onun yerine... Aa, Moni, çok güzel bir şey buldum. Moni!
Ne buldun?
Baksana şuna. <laughs>
Gelin gelin, ayaklarımı yıkıyorum.
Aa, hayır, bunu burada yapmayalım, tamam mı? Özel bir banyo yapabiliriz. Banyo yerinde. Sen yukarı ne yapıyorsun şu an?
Ha, hiçbir şey yapmıyorum. Niye sordun ki?
Şöyle Moni'ye bir banyo yapsak şurada <laughs> iyi olurdu diye düşündüm. <laughs>
Olabilir olabilir. Asma balkona Moni'nin tuvaleti de dahil o zaman.
O zaman Moni gel bir oturma odası yapalım. Sonuç olarak oturacak bir yere ihtiyacımız var. Sonra da çamaşır mak... Aa, işte bu en lazım olan şey. Nasıl unuttuk bunu?
Ben şu anda süt farmı bile yaptım.
Süt farmı mı? Oo, şu kırmızı.
Yok artık.
Bunlar da kırmızı olmuş ya. Acaba ineklerin sütü de kırmızı olmuş mudur?
Yok olmamıştır.
Deneyelim hemen.
Yok, lütfen olmasın ya. Hiç istemiyorum ya.
Al bakayım. Al, arkana attım.
Şunlardan alalım, şunlardan alalım. Bir de babamın renginden alalım.
Al süt.
Bakayım ne? Süt. Aa, süt normalmiş. Oh be arkadaşlar, süte hiçbir şey olmaz. Çok güzel ya. Tamam, şimdi bizim yerimizden bir oturma odası yapacağım.
Al süt bak, süt bak. Bir tane daha atıyorum süt.
Tamam, at bak. Da bu ne? Moni? Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Kandırdım.
Ya iğrenç ya, iğrenç. Moni bak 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 ne koydum buraya.
Aha o ne? Bu ne?
Elektrik süpürgesi.
Oha Dyson.
<laughs> Evet, elektrik süpürgesi koydum. Şimdi televizyon. Televizyon yani TV lazım bize.
Evet, TV önemli sonuçta. Sığınakta televizyon çekerse tabii.
Çekiyor gayet de, gayet de çekiyor ama bize önce bir masa lazım ki onu koyabileceğimiz bir yer. Moni sen ne yapıyorsun ya? Yardım etsene bana.
Şu anda kendime ne yapıyordum biliyor musun?
Ne yapıyorsun?
Artık burası bir köy olduğu için ben de buranın muhtarıyım ve kendime bir yer yapıyorum.
Nasıl yani? Ne muhtarı ya?
Yok artık.
Muhtar ne alaka ya? Burası köy değil ki, burası bizim evimiz oldu artık.
Hayır hayır, burası artık bir köy ve artık o köyün muhtarı Moni Monikoğlu.
Hayır ya, burası bir köy değil. Burası bir medeniyetin yeniden başladığı yer. Çünkü az önce bütün evimiz mahvoldu ve gitti.
Hayır, burası artık başbakanıyım buranın.
Kim seçti ki seni? Biz seçim yapmadık ki.
Size icraat getirdim.
Ben oy vermiştim.
Görmüyor musunuz? Hem otomatik yemek hem otomatik yumurta ve süt. En önemli şeyleri sağladım.
Evet, en önemli şeyleri sağlamış olabilirsin. Tamam. Her şey bitince bir tane muhtar adayı olursun. Ya bebekliğe o zaman sen de muhtar adayı ol.
Hayır.
Kim kazanırsa. Ne?
Ben Moni'ye veriyorum oyumu.
Moni'ye mi veriyorsun?
Evet çünkü meşhur otomatik farmlar yaptı.
yaptı.
Ben de kendime oy veriyorum o zaman. Öyle bir şey mi var?
Bana oy vermezseniz aha sonunuz burası olur.
<laughs>
Tamam Moni. Ben de sana oy veriyorum. Tamam mı? Artık buranın muhtarı sensin.
Hayır, muhtar değil, belediye başkanı benim.
Burası küçük bir köy. Burası bir belediye değil, tamam mı? Asma balkon. <laughs> Balkon yapmış. Oha! Moni şunlara bak. Asma balkonda neler var?
Oha, bu ne?
Ama yani Eymoş yan yana bu kadar olması biraz garip olmuş açıkçası. Tamam, bu da oturma odası. Burası da böyle olsun. Nasıl sizce? Oturma odamız güzel mi? Renkli yaptım.
Oha, televizyona bak.
Güzel değil mi? Bak burada video izliyorduk, yarım kalmış. Neyse tamam. Her şey güzel ama birkaç tane şey eksik burada ya. <laughs> Ya çünkü burası yani doğal durmuyor, anladınız mı?
Ne mesela?
Mesela biz burada nasıl araba süreceğiz ya? Ondan sonra ya ne bileyim nasıl mesela dışarıya bakacağız? Deniz havası alamayacağız.
Aa, demek doğal durmuyor ha?
Ha, nasıl yapacağız bunu? Evet, doğal durmuyor.
O zaman al.
Bu ne? Ya Eymoş'a bak ya, bir sürü PlayStation koymuş. Oğlum bir tane koysana, niye bunları üst üste koydun yavrum?
Madem doğal durmuyor, dışarıdaki çimenleri getirdim sana. <laughs>
Hayır hayır hayır, onları sil. Onları sil, görmek istemiyorum. İğrenç. Midem bulanıyor ya. Bunları kaldırdım, tamam mı? Kaldır şunları.
Dur o zaman, dur o zaman, buldum. Buna çimen gibi davranabiliriz.
Moni muhtarsa o da bir şeyler yapsın o zaman. Burası doğal dursun. Hadi yapsın bakalım.
Yapıyorum şu anda zaten bir şeyler.
Moni ne yapıyorsun? Muhtar Muhtaroğlu ne yapıyorsun?
Aha da bütün evinize ulaşımı kolaylaştırıyorum.
Ne yapıyor acaba? Bakacağım birazdan. Tamam, şöyle biraz tablo koyarsak. Aa, Moni! <laughs> Ha, çok güzel düşünmüşsün.
Herkes gelsin çabuk. Lia evinin oraya gel çabuk.
Evimin oradayım. Tablo asıyorum duvarlara ki doğal dursun diye.
Bin şuna çabuk bin. Bin bin bin.
Tamam. Bindim, evet. Ne oluyor şimdi?
Gidiyorsun.
Aa! Moni!
Aha.
Ne yaptın?
Başbakan Moni her şeyi yapar.
Vay be, adam yol yaptı.
Vay be. Evet, adam gerçekten yol yaptı. Hem de benim evimden tam mutfağa. İşte hayal ettiğim şey bu Moni. Bu.
Evet, artık hiçbir zaman yürümek zorunda kalmayacaksınız. Artık yürümeye son. Eve bile trenle gideceksiniz. Mutfağa bile trenle gideceksiniz.
Abicim bu adam verdiğimiz oyları hak ediyor ya.
Ha, bana da oy verin, bakın ben ne yaptım.
Evet, güzel oldu. Böyle daha doğal oldu. Sen ne yaptın bakayım?
Bak ne yaptım buraya. İşte dünyanın en iyi şeyini yaptım.
Neymiş dünyanın en iyi şeyi?
Köprü yaptı.
<laughs> Moni, ulan başbakan gibi giyinmişsin harbiden. Emoş da köprü yaptı, yol yaptı. Sonuç olarak ona oy vermemiz gerekiyor. Bir de makarna verirsen Moni güzel olur ha.
Makarna veririm, süt veririm, yumurta veririm. Ondan sonra başka patates de var. Bak patates de ekebiliyorum artık. Bütün istediğiniz, en sevdiğiniz yemekleri yapabilirim.
Tamam, çok güzel ve buraya sonuç olarak bir adımızı yazmamız lazım. Ne yazalım buraya?
Düdük malikanesi.
Hayır, ne düdük malikanesi ya? Düdük ne alaka ya?
Buranın ismini ben koyuyorum. Hazır mısınız?
Şuraya yazacaktım adını. Ne koyacaksın?
Hemen hemen yazıyorum yer altından. Bir dakika, çok uzun oldu. Yer altından kaçan giller. Aha, yazdım.
<laughs>
İyi de biz yer altından kaçmıyoruz Yer altına girdik resmen.
Doğru söylüyorsun ama olsun, böyle bir isim oldu işte.
Evet, ben de en önemli şeyleri koyacaktım ama koyamıyorum çünkü toprağımız var. Neyse, sağa sola çiçek miçek koyarız artık. Hem güzel oldu ama ya Moni. Ne diyorsun?
Ve son olarak da bahçenin ortasına bir adet klozet.
Olamaz, benim evim yok.
Klozet mi? Aa, Eymoş, bir şey söyleyeceğim ya. Bir dışarıya baksak mı?
Niye dışarı bakalım ki anne? Yağmur yağıyor dışarıda.
Yağmur yağıyor, yağmur yağıyor da belki bitmiştir ya. O yüzden bir baksak mıydık Moni? Kontrol mü etsek acaba?
Bakabiliriz, bakalım, merak ettim ben de.
O zaman çaktırmadan gidelim. Çok da dışarı çıkmayalım, tamam mı?
Tamam olur.
Gelin bir bakalım Moni ve aklımda bir plan var. Eğer o da olmazsa o planı uygulayacağız. Çünkü ben yer altında kalmak falan istemiyorum. Vazgeçtim.
Ne durumda? Durmuş mu yağmur?
Hayır, hiçbir şey durmamış ve her şey eskisinden daha kötü halde. Her yer kırmızı olmuş Moni.
Ne yapacağız?
Bence gidelim, yer altından kaçan giller köyümüzde yaşayalım.
Hayır ya, bence orada hiç hava yok. Oraya gitmeyelim.
Ne yapacağız o zaman?
O zaman sen burada kal. Ben gidiyorum.
Aklımda bir fikir var arkadaşlar. Hazır mısınız? Hop, şuraya bir gideyim. Ah, tamam, şimdi buraya bunu koyacağım.
Yok artık.
Evet, uzaya kaçıyoruz. Planımız bu.
Lan!
Uzaya kaçacağız.
Çık bakayım. Hadi çık.
Ben niye kaçıyorum?
Sen çık, biz geleceğiz arkandan hadi.
Moni Monikoğlu gidecek yoksa siz gitmezseniz. Çabuk olun.
Gidin gidin, ben yerleştireceğim.
Aa, hadi bay bay.
Hadi git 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 git.
Gidemeyeceğiz ki, gidemeyeceğiz ki. Yukarı bakın. <laughs>
Ahaha.
Hayır, ona çarpmamamız lazım. Başka yere, başka yere.
Aa,
Aa, nereye gittin?
Ben hallediyorum, ben hallediyorum, ben
İmdat.
Eymoş, iyi misin?
hallediyorum.
Aa, gidemedi gerçekten ya. Aa, neyse tamam, bir dakika, daha güzel bir yere koyacağım.
Anne ben bineyim mi? Bineyim mi ben?
Binin şuna, bin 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 bebekle çabuk bin bin bin.
Gidiyorum.
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum. Hoşçakalın.
Moni sen neredesin Moni?
İndim bile, gidiyorum. Başkan Moni dünyayı terk ediyor.
Ben de gidiyorum, ben de gidiyorum. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hoşça kal. Kan yağmurlu dünya, artık sen de yaşayamayız ya. Aa, Emoş, neyi unuttuk?
Ne unuttuk?
Babamı unuttuk, babamı unuttuk.
Lan hayır.
Baba bekle, geri geleceğim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abone olan herkese bir sürü kalp.
Sağdaki soldaki videoları izleyin. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.